Belediye Postası. Ahmet Köksel. Kütüphaneler işlevini mi kaybediyor? Kütüphaneler bilgiye erişim merkezleri iken internet kullanımının artması, sanal ortamında üretilen dokümanların kullanımının giderek yaygınlaşması ile kütüphaneler atıl hale mi geliyor? Kütüphaneler raflarındaki binlerce kitap ile okuyucu dostları ile buluşmayı beklerken, sosyal ağlar dediğimiz ortamlarda görüntü, ses, video ve benzeri paylaşımlar insanlara daha cazip gelmekte, kitaplarla aramıza kara kedi gibi girmektedir. Sosyal ağ paylaşımları beğenme, sosyal güdü odaklıdır. Gerçek manada bilgi ve belgeye ulaşma yolu değildir. Kimimiz günlerce, haftalarca, belki de aylarca ciddi şekilde yazılmış kitaplara elimizi süremezken, sosyal paylaşım ağlarında saatlerce vakit geçirebilmekteyiz. Kütüphane alışkanlığını genel anlamda milletçe kazanamamışken, küçüğümüzle, büyüğümüzle internet kullanma alışkanlığını fazlasıyla kazanım haline dönüştürdük. Özellikle Facebook, Twitter, YouTube ve benzeri ağları kullanmada çok mahiriz. Binbir emek, tecrübe ile yazılan kütüphaneler dolusu kitaplar, ticarette işler kesat tabirini kullandığımız gibi okuyucu dostlarının azlığından şikayetçi. Müşterilerine bir türlü kavuşamıyor kütüphaneler. Okuma kültürümüz dünya ortalamasının çok altındadır. Nadide eserler dediğimiz el yazması eserleri okuyacak nitelikteki kişi sayısı yüzleri geçmiyor efendiler. Mum ışığında yazılan nadide el yazması kitaplarımız rutubetten ve tozdan özelliğini kaybetmek üzere. Zahmetlerle yazılan eserler okuyucu bulamazsa, kütüphaneler dolusu kitaplar kaderine terk edilirse bu gidişle kütüphaneler işlevini kaybetmeye mahkum olacak. Sadece kütüphaneler mi işlevini kaybediyor? Basılı medya da internet medyasına yenilmek üzere. Kitaplar yerini e-kitaba, gazeteler yerini e-gazeteye bırakırken yıllar sonrasını kestirmek güç olmasa gerek. Şu aşamada neler yapılabilir? Şehir kütüphaneleri sadece merkezi noktalarda planlanmayıp erişim kolaylığı açısından küçük de olsa mahalle mahalle planlanmalı. Örneğin mahalle konaklarına kütüphane tanzim edilebilir. Okul kütüphanelerinin nitelikli ve yaygın hale getirilmesi, bunun gibi farklı projeler bir nebze de olsa kütüphaneler işlevini kaybediyor mu sorusuna müsbet cevap verebilmek adına atılması gereken adımlardır. Kütüphanelerimiz alışveriş merkezleri kadar dolu olmadıkça, yaygınlaştırılmadıkça, sosyal ağlar kadar kullanılmadıkça medeniyetten, kültürden, bilgi toplumundan bahsetmek abesle iştigal etmektir. Keşke teknolojiye esir olduğumuz kadar kitapların da tutsağı olabilsek. Ne dersiniz dostlarım?